Şimdi Samsun'a gideceğiz. Bir kurban pazarına gideceğiz. Daha ziyade İstanbul, Anadolu'dan İstanbul'a gelen kurbanlıkların kurban pazarı görüntülerini ekranlarınıza taşıyorduk. Peki Anadolu'da, Karadeniz'de durum nasıl? Samsun'a gidiyoruz. Mahmut Erdoğan bizi bekliyor bir kurban pazarında. Oradaki son durum ne? Kendisinden dinleyelim. Hemen sözü Mahmut Erdoğan'a bırakıyoruz.
Özellikle pandemiden sonra bu Kurban Bayramı'nda pazarlarda ilginin bir hayli yoğun olduğu bilgisini paylaşalım. Vatandaşlar kurbanlıklarını daha erken alabilmek için pazarlara doğru da akın ettiler. Şimdi önce küçükbaşlardan başlayalım. Çünkü ilginin yoğun olduğu kurbanlıklardan birisi de küçükbaş kurbanlar. Ancak küçükbaş kurbanların içerisinde de bakın en büyüğü şu an itibariyle burada bir keçi, yaklaşık altı yüz kilo, yüz kırk dört kilo ve altı bin beş yüz liradan satacağını söylüyor buradaki e, satıcı. Ve buradaki vatandaşlarımız da şu an itibariyle buradaki küçükbaş hayvanlara bakıyorlar ama o küçükbaş bu küçükbaşlar içerisindeki en büyük keçi olduğunu da belirtelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yüz kırk kiloluk bir keçi ve altı bin beş yüze satılacak. Diğer küçükbaşlardan da bilgi verelim. Tabii diğer küçükbaşlar da var burada görmüş olduğunuz gibi. Küçükbaşlar üç bin liradan başlıyor. beş bin liraya kadar büyüklüğüne, küçüklüğüne, iriliğine göre de devam ediyor. İleriye doğru devam edeceğiz. Büyükbaş hayvanlar da var. Hatta ileride öyle bir pazarlık vardı ki buradaki kurban pazarının en büyük tosunlarından bir tanesi az önce gerçekleştirilen bir pazarlıkla satışı da yapıldı. An itibariyle Samsun'da biz Canik ilçesindeyiz ve burada kurulmuş olan kurban pazar yerine gelen, pazar gününde gelip burada kurbanlarını almak isteyenler de bu noktalara doğru gelişlerini sürdürüyorlar ve pazarın en büyük tosunu az önce hemen karşı tarafta yoğun pazarlıkların ardından da satışı gerçekleştirildi ki yaklaşık bir ton yüz kilo olduğu söylendi ve bir ton yüz kilo olan bu pazarın en büyük tosunu da an itibariyle satışı gerçekleştirildi. Az önce biz yayına girmeden önce burada bir pazarlık vardı. Pazarlıklar tamamlandı ve satış gerçekleşti. Kaç paraya satıldı? altmış milyar. altmış milyar liraya. Evet, pazarın en büyük tosunu hemen az önce satışı gerçekleştirildi ve alan kişinin ismi de burada yazılıyor şu andan itibariyle. Yaklaşık bir ton yüz kilogramdı bu tosun ve satışı da gerçekleştirildi. Bakın yoğunluk var. Özellikle büyükbaş hayvanlarda burada bu yıl daha çok daha fazla kiloda olanların tercih edildiği bilgisini de paylaşmış olalım. Bakın kalabalık var, vatandaşlar bu bölgelere geliyorlar. Satışlarda gerçekleştiriyorlar. Şu an itibariyle özellikle Karadeniz bölgesinde kurbanların satışının devam ettiğini ve pazarlardaki satışların da yaklaşık yüzde yetmiş beş ile seksenin satıldığı bilgisini paylaşalım. Bakın gene pazarın en büyük kurbanlıklarından bir tanesi yine burada yerini almış durumda. Büyükbaş hayvanlara baktığımızda da burada aranan cinse ve fiyata göre büyükbaş hayvanların olduğunu da belirtmiş olalım. Yaklaşık yirmi beş otuz bin liradan başlayıp yüz bin liraya kadar giden kurbanlıkların olduğu bilgisini paylaşalım. Birçok kurbanlık şu an itibariyle satışı gerçekleştirildi. Kurban Bayramı öncesinde bu yıl daha önceki yıllara oranla Erken bir şekilde kurbanlıkların tükenmeye doğru gittiği bilgisini paylaşıp sözü Samsun'dan tekrar size bırakalım.